Evet arkadaşlar, Aslan Tarım olarak biçime devam ediyoruz. Tam gaz. Gördüğünüz gibi toz duman gidiyor. Levarda biçiyor Volkan. Burası kumsal bir yer arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lastik tarlalı yapıyor. Yeni başladık bu tarlaya. Bakın toz duman gidiyor ortalık. Bunlar neler kupkuru çatır çutur gidiyor arkadaşlar. Levarda biçiyor. Volkan biçiyor arkadaşlar. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz. Şöyle kendimi de göstereyim sizlere arkadaşlar. Biçime tam gaz devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, Levarda biçiyor. Gördüğünüz gibi. Ben Massey Ferguson 57 11M serisindeyim. Gördüğünüz gibi. 3 araba döktük arkadaşlar yağlı tonlara. Kimse yok. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Abone olmak ücretsizdir. YouTube arama motoruna Tarık Satar yazdığınız zaman benim profilim çıkıyor. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.